Vay vay vay, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Hoş gördük.
Geçmiş olsun.
Büyük babalık yaptın bana. Sağ olasın.
Bu alemde babalık yapmadan baba olunmuyor Maras. Buyur.
Yalnız o itirafçı.
Sen takılma ona. Yaşadığına şükretsin it. Ne haltlar yediğini bir bilsen.
Ya bu orası öyledir tabii de ne bileyim ben.
Ya düşünme oğlum sen bunları. Biz kimleri kimleri çıkarmadık vakti zamanında. Adam gibi yemek yemeyi özlemişsindir. İki gündür senin için hazırlık yaptılar. Buyur.
Baba, savcı bu işi yemedi söyleyeyim.
Yemez tabii kızım, yer mi? Ben olsam ben de yemem.
Yalnız bu savcı biraz şey bir tip. Yani gözüm üzerinde falan dedi bana. İstemem benim yüzümden işin ucu size dokunsun.
Maraşlı. Ben sen yok, biz varız. Ha, takılma sen ona. Ya gücüne gitti tabii adamın.
Yani ben biraz araştırdım. Bu işin ucunu bırakacak gibi durmuyor. Dikkat etmek lazım. Özellikle sen Celal. Eğer seni ararsa sakın bensiz gitme.
Eyvallah.
Ne demek Maraşlı dışarı çıkmış?
Çıkmış işte. Şu savcı vardı ya, adı Tolga mıydı neydi? Başımıza bela olacak ha.
Yok. Kurtuluş yok bunlardan. Ne savcısı bitiyor ne Maraşlısı. Bir bırakmıyorlar ki beni şu hayatın tadını çıkarayım.
Bu defa da savcıyı öldürmeye kalkmazsın değil mi?
Niye?
Başımıza bela alıyoruz.
Ya bu da peşimize düşerse?
Adam bir senedir bu dosya üzerinde çalışıyormuş zaten. Yakında kapımıza gelirler, bak gör.
Sen o savcıya bir mesaj gönder. Hayatın kısa olduğunu hatırlasın. Maraşlı'yı da boş bırakma.
Tamamdır.
Hurdacıya git Suat. Para getireceğimi söyle, hazırlığını yapsın.
Tamam giderim Savaş Bey.
Ee, ne iş yapacaksın şimdi? İşin yok, gücün yok.
Bulurum ben bir iş. Bana iş mi yok?
Bak, benim bir ayağım çukurda. Ya yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. E al sana iş. Bak bizim inşaatlar var. Al sana ev, silah, para. Ne istersen emrinde. Gözüm arkada kalmaz hem.
Kabul edemem. Ben bulaşmam artık o vurdulu kırdılı işlere.
Ee, düşmanların hala dışarıda değil mi? Yani kızını yaralayanları aramayacağım mı?
Arayacağım.
Yapma be Mehmet'im.
Peşini bırakmam. Aradığım adamı bulana kadar Maraşlıyım ben. Bir de abi. Bak gözünü seveyim. Bu Mehmet meselesini senden başka kimse bilmiyor. Dikkat et olur mu?
Tamam, tamam. Ulan sen adama kafayı yedirtirsin be. Tabii önce sen yemezsen. Ama ya böyle yaşanır mı be?
Mecburum. Bu işin sonuna kadar bana ölmek haram. Sonra da alıp kızımı basar giderim buradan zaten.
Peki. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Eyvallah. Bana müsaade.
Ha. Bizim çocuklar sana bir araba ayarladılar. Şimdilik idare et. Sonrasına bakarız. Al. Ha bir de telefon. İçinde benim numaram kayıtlı. Ararım.
Eyvallah.